Bir saattir müşteri bekliyor. Nerede verdiğim siparişler ha? Sen beni deli etmek için mi geldin dünyaya be?
Bilmem, anama sorayım.
Oh, bana bak, her işte ananı öne sürme! Yürü!
Nasılsın bakayım benim Uğur anam? Hmm.
Hoş geldin Dursun Beyciğim.
Hoş geldin patron.
İyi iyi. Nerede benim nohutlu pilavım? Ha?
Burada, burada. Buyur, afiyet olsun.
Ha. Bunu yemesem işlerin ters gider. <laughs>
Yirmi senedir bıkmadın mı? Ha?
Ne bıkması? Uğur belladım, Uğur! Seninle ilk tanıştığımızda küçücük bir çadır tiyatrom vardı. Şimdi koskoca bir gazinonun patronuyum.
Allah ziyade etsin. Allah gönlüne göre versin. <laughs>
Patron, bu adam beni deli edecek. Ya ben ya o.
Anlamadım.
Çıldırmak üzereyim. Allah aşkına kov bu adamı.
Hop dedik, dur bakalım.
Hop dedi, dur bakalım.
Benim Uğur anamın oğluna kimse laf edemez.
Duydun mu?
Duydun mu?
Ama patron...
Aması maması yok.
Şaban, çayım nerede?
Hazır!
Hadi koş oğlum, hadi, hadi.
Hmm, bak nasıl eşek gibi çalışıyor. Bir daha şikayet istemiyorum. Hasa!
Buyur abla çay.
Hah, sağ ol Şaban. Bu ses kısıklığı mahvedecek beni. Nasıl sahneye çıkarım bilmem.
İstersen çıkma bu akşam. Bakayım boğazına.
Ee,
Aa, üf, çok fena. Eğer bu gırtlakla bağırmaya kalkarsan kanser olursun.
ah, yapma ya.
Gerçek söylüyorum. Bir arkadaşım bu gırtlak kanserinden gitti. Sen istirahat et.
Patron ne der sonra?
Korkma, senin yerine ben çıkarım. Ama unutma ha, bu iyiliği sırf senin hatırın için yapıyorum.
Sağ ol.
Şimdi de huzurlarınızda gazinomuzun as solisti...
Az solist biraz rahatsız, onun yerine ben çıktım. Şaban Latif Ses. Kalk bakayım.
İn aşağı! Nedir senden çektiğim? Bırak şu sazı.
Dur çekme. Bana bak, bırak beni. Ya bir tane söyle.
Bırak, bırak da yürü mutfağa!
Halk beni istiyor ya.
Çocuklar gelin!
Ne çocuğu? Ya, rahat bırakın beni.
Yürü, yürü! Götürün şunu.
Ya bir istidat kayboluyor. Ulan keşfedileceğim, bırakın beni. Gönlüm perişan, kalbim kırık. Do, do, senin yüzünden oldum. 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 Ana be, kırığa bir kafiye uydursana.
Hı. Tırık.
Tırık ne?
Ay ne bileyim oğlum, uydurdum işte. Ay.
Tırık olmaz.
İyi çıkık.
Yok.
Mıkık. Hı.
Of, olmuyor. Sen bu işten anlamıyorsun ana.
Gönlüm perişan, kalbim kırık. Senin yüzünden oldum Ha, hıçkırık. Heh. Saçların sırma, gözlerin ela. Boyun, boyun, boyun. Boyun ana.
Hmm, hmm, sırık.
<laughs> Kafiye de uydu da pek olmadı galiba. Aman olsa da uydu, olmasa da. <laughs> Hasrette bırakma beni. Ne olur güzel şıllık. Ha? Aman oldu galiba. Dur ana, iyi dinle, hiç kıpraşma. Kendini bana ver. Beste ve güfte, değerli sanatçı Şaban Latif Ses.
Uzatma! Aa, yeter, yetti, bitti! Aç, tamam artık! Akşama kadar tıngır tıngır başımda! Aa, deli mi çıkartacaksın beni? Geldi anana yardım et, elin bir işe uzansın! Aa!
Bu iş değil mi ana?
Bugün babanın ölüm günü. Lokma döktür biraz. Sonra da konu komşuya dağıtacaksın. Ah ah kader! Zavallı baba, yiğidim. Hmm.
Şu olmayan aklımla düşünüyorum da... Niye be ana? Bir hiç yüzünden insanlar birbirlerini öldürürler. Yazık değil mi? Ana be! Babam eceliyle öldüğüne göre sıra kimde oluyor?
Kırk defa anlattım ya benim salak oğlum. Aa, sıra tabii ki onlarda.
Yani geberme sırası bende mi?
Ağzından yel alsın değil mi? Allah korusun. Tü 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 tü.
Bence yaşamak ölmekten güzel. Nasıl olursa olsun.
Güzel olmaz olur mu? Allah kahretsin. Toprak yüzünden öldürdüler birbirlerini yıllarca. Alın toprağınızı başınıza çalın dedim. Seni kaptığım gibi.
Sen de ne uyanık karısın ha! Aklına bir şey koydun mu? Hı? <laughs> Acaba bizi hala arıyorlar mıdır dersin?
Kim bilir oğlum? Kim bilir? Bilinmez. Su uyur. Onlar uyumaz.
Hanım! Hanım müjdeler olsun!
Hayrola Remo?
Allah'a şükür Ayşe ana! Kanlımızın izi bulunmuştur.
Müjden çok kıymetli Remo. Sağ olasın. Neredeymiş?
İstanbul'da bacım. Oğluyla beraber İstanbul'a yerleşmişler.
Tez oğluma haber salın. Neredeyse bulun gelsin. Kan borcumuzu temizleyeceğiz.
Baş üstüne.
Rest. Şansım yine kötü ama kabul. Fulas. Güzel.
Şehmuz abi telefon. Çiftlikten.
Alo Kahya. Ne vardı? Hayrola?
Bulunmuş mu? Tamam. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Çok önemli bir işim çıktı. Gitmem lazım.
Yahu herif dünyayı kaybetti, umurunda bile değil.
Yolun açık olsun oğlum.
Ben de seninle gelmek istiyorum abi.
Bu iş erkek işi Nazlı.
Bu iş kan işi abi. Erkeği kadını yok bunun.
Tasalanma. Ben hallederim.
Peki. Yolun açık olsun abi.
İşini bitirmeden dönme oğul.
Kanlımızın kanını yerde bırakmam. Sağlıcakla kalın.
Bu işin erkeği kadını yok.
Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Selamın aleyküm Halil amca.
Aleykümselam Şaban. Eh, bugünkü türkünde neler var?
Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak.
Tamam, yoğurt bir çanak.
Ha, unutmadan ötekileri alayım, geçerken uğrarım. Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Ah! Ne oluyor ya, adam mı ezeceksiniz?
Yok canım, ne ezmesi? Pişmaniye sokak on dört numara neresi biliyor musun?
Biliyorum.
Tarif etsene, nerede?
Buradan aşağı in, sola dön, sonra sağa.
Ha.
Çeşme var, çeşmenin sırasındaki üçüncü ev.
Sağ ol hemşerim.
Allah Allah! Ben bu adresi nereden biliyorum acaba? Ah, <laughs> bu bizim ev ya! <laughs>
Burada da yok. Söyle kadın, konuş! Canın elimde kalacak yoksa!
Oğlum öldü, yok!
Ne zaman öldü? Daha dün görmüşler yanında!
Evet, e, e, kaçtı gitti. Ana beni ölmüş bil dedi. Gitti.
Nereye gitti?
Bilmem. Bir daha da gelmez.
Ben geldim. Ya bunlar bana adres soranlar. Hoş geldiniz.
Ay, şey, bakkalı çırağı da geldi.
Aa, bakkal yeni bir çırak mı aldı? Bu mu?
Sen, sen!
Ben mi? <laughs> Ne diyorsun ana?
Ana mı dedin?
Baba mı diyeyim?
Anan demek.
Bana mahallede ne derler? Söylesene!
Ne derler?
Ana demezler mi?
Vallahi doğru. Bütün mahallenin anasıdır. Sanki bütün mahalleyi o doğurmuş gibi. İşte benim anam da o. Öyle değil mi Hatice ana? Senin de anan olabilir.
Hadi git, git, çırak! Kış, kış! Hadi çırak, kış!
Nereye?
Bakkalına! Ustan bekler! Hadi kış, kış! Hadi! Hele şükür anladı!
Anlamadı.
Hmm, ver şunu bakayım! Aa, oğlum, siparişler eksik! Git ustana de ki, daha iki kilo pirinç, dört kilo soğan, beş kilo patates istiyor Hatice ana de ustana!
Ne o, ziyafet mi var?
Ben ne diyorsam onu söyle ustana!
Ustama mı?
Oğlum, sen bakkalın çırağı değil misin?
Öyle miyim?
Oh, hadi uzatma, hadi çabuk ol git, hadi!
Eh, sen öyle diyorsan öyledir. Hadi bana eyvallah.
Biraz geri zekalıdır zavallı çocuk işte.
Oğlun olacak namussuz, iğnenin deliğinde de olsa bulup çıkarırım. Benden kaçamaz bilmiş olasın. Bunca yıl bekledim. Onu öldürmeden bırakmam.
Halil amca! Ya Halil amca, ben senin çırağın olmuşum haberim yok.
Çırağım mı olmuşsun?
He ya, anam söyledi.
Benim çırağa mırağa ihtiyacım yok.
Vallahi anam söyledi. Sen anamdan daha mı iyi bileceksin canım?
Dalga geçme Şaban, işim var.
Hem bak yeni siparişler de verdi. İki kilo pirinçle, üç buçuk un, dört buçuk sucuk, patates beş buçuk, on üçte ekmek.
Şaban, Şaban, hadi gel.
Ne oluyor ana?
Hadi yürü gidelim. Hadi evladım, anan batsın.
Allah Allah!
Çabuk yürü.
Ne oluyor ana?
Tıkanmak üzereyim, yürü. Babanın kanlıları buldular bizi. Seni öldürmeye geldiler. <laughs> Ay.
Beni mi? Babam öldü ya, daha ne istiyorlar?
Babalarının kanını. Ay.
Babalarının kan grubu neymiş bulalım.
Bırak şimdi zevzekliği. Çabuk bin arabaya, arkamızdalar. Çek Aşiyan gazinosuna. Ay.
Ana gazinoda ne işimiz var? Matineye mi geldik?
Ay ne bileyim ben oğlum, aklım başında mı? Kaçacak yer kalmadı. Ay.
Peşimizdeler mi acaba?
Bırak şimdi gevezeliği, yürü hadi koş, koş! Ay tıkanmak üzere, gel, dur bakayım şuraya. Olmaz burası, yürü, gel, tut elini, tut, gel.
Of çok yoruldum ana.
Ben de yoruldum, kes sesini! Ay, gel şuraya, gir içeri, hadi!
Ah.
Ah! Ay, biz burada da bulur o gözü dönmüş katiller!
Beni de temizlerler değil mi?
Ağzından yel alsın! Önce beni!
Aa, vallahi bırakmam ana, önce ben. Bana müsaade.
Nereye oğlum?
Ölüme. Beni biraz gebertecekler de öpem ana.
Öp yavrum! Aslanım! Civanım! Yazık! Genç yaşta hayatı doyamadı.
Hayata doyamadan, ah! Hiç şansım yok değil mi?
Vallahi bence de yok.
Aslan anam! Ağzından bal akıyor. Çok iyi moral verdin. Çok iyi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ağlatma beni! Seni doğuracağım. Nasıl oldu da erkek oldun? Kız olsaydın. Şimdi... Şimdi... Kız olsaydın. Bir kız. Kız. <laughs> Kızım!
Hayrola ana, üşütüyorsun galiba.
Kızım!
Eyvah, oynatıyor.
Canım kızım! Güzel kızım!
Gelme üstüme, gelme.
İnce belli kızım!
Ana kendine gel, ana hey, ah!
Canım! Kızım! Kızım!
Bir çeşit cinnet geçiriyor, vah vah!
Hey bir dakika. Durun. Kimsiniz?
Sen kimsin?
Ben bu gazinonun şef garsonuyum.
Şaban'ı tanır mısın?
Tanımaz mıyım? Ne yapacaksınız?
Geberteceğiz.
Olamaz. Sahi mi? Derhal gebertin onu.
Sen de mi kan davalısın?
Daha kötü. Arayın bulun onu. Bir vatandaşlık görevidir Şaban'ın imhası.
Manyak bu herif, yürüyün.
Şaban, sonun geldi. Allah'ım, bugünleri de görecek miydim?